Fanatik. Galatasaray'da Yunus Akgün resitali. Galibiyeti şovla getirdi. Geçtiğimiz sezonu Adana Demirspor'da kiralık geçiren ve harika bir performansa imza atarak yuvası Galatasaray'a dönen Yunus Akgün'ün çıkışı sürüyor. Sarı Kırmızılı ekibin Avusturya kampının en dikkat çeken isimlerinden olan Yunus, Sigma Olomouc ile oynanan hazırlık maçına damga vurdu, bir gol, bir asistle galibiyeti getirdi. Avusturya'nın Graz kentine bağlı Bad Waltersdorf kasabasında yeni sezon hazırlıklarını sürdüren Galatasaray, üçüncü hazırlık maçında Çekya temsilcisi Sigma Olomouc ile karşılaştı, doksan dakikaya Yunus Akgün damga vurdu. Profertil Arena Hartberg'de oynanan karşılaşmaya ilk on birde başlayan yirmi iki yaşındaki Yıldız, elli dokuzuncu dakikada skor perdesini açtı. Omar'ın pasında ceza sahasını sağında topla buluşan Yunus, sol ayağının içiyle uzak direğe vurdu ve harika bir gole imza attı. Sporx. Okan Buruk'tan transfer ve ayrılık açıklaması. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Sigma Olomouc karşılaşması sonrası açıklama yaptı. Buruk, oynayıp buraya iyi gelen oyuncular var. Yunus'un ilk idmanından itibaren sahadaki kalitesini görüyoruz. Bunu tabii ki bütün maçlara yayarak hem Galatasaray için hem de Türk futbolu için önemli bir oyuncu gelmiş oluyor. Yunus önemli oyuncu, bunun yanında akademiden yetişmesi de bizim için çok önemli. Bu oyuncular, akademiye de örnek oluyor. Emin yine iyi oynadı. Bu oyuncuları da biz kazandıkça, Yunus gibi birçok yıldızı inşallah ortaya çıkaracağız, şeklinde konuştu. Transfer için açıklama. Transfer çalışmaları sorulan genç teknik adam, görüşmeler devam ediyor, yakınlaştığımız oyuncular var. Her bölgede kaliteli oyunculara ihtiyaç var. Bunun için biz çalışıyoruz. Teknik heyet hem çift antrenman yapıyoruz, hem de düşündüğümüz futbolcuları seyrediyoruz. Hepsi Galatasaray'ın iyi olması için. İnşallah elimizdeki oyuncularla, gelecek oyuncular iyi bir mozaik oluşturacak, ifadelerini kullandı. Cicaldau'nun savunmanın önünde oynamasını değerlendiren Okan Buruk, oyun içerisinde birçok opsiyon olacak. Oyuncuların nerelerde oynayabileceklerini görmek iyi oluyor hazırlık maçları. Alex'i de bu anlamda oyun kurucu olarak savunmanın önünde kullandık. Orada topun bizde kalmasını istedik. Bu tabii ki Galatasaray'ın oyunlarından biri olacak. Ofansif anlamda birçok oyuncumuzu değerlendireceğiz, diye konuştu. Oliveira kaliteli işler yaptı. Yeni transfer Sergio Oliveira'nın performansına da değinen sarı kırmızılı takımın teknik direktörü, Sergio Oliveira geç katıldı. Antrenmanlara iki gün çıktı, üçüncü gün test yaptık. Oynayabilecek durumda olduğunu söylediler, bugün de takıma alışması için oynattık, iyi de oynadı, kaliteli işler yaptık. Biz dün hepsini çok yorduk, bu kadar yorgun olmasalar daha iyi olabilirdi. Oyuncularım bugün gerçekten ellerinden geleni yapmaya çalıştı, önemli oyuncu, takımı önemseyen, takıma liderlik yapabilecek bir isim, değerlendirmesini yaptı. Okan Buruk, takımdan ayrılan Mbaye Diagne için ise, Diagne kendisini kanıtlamış bir oyuncu. Bizimle çalıştı. Oynaması gerekiyordu, kendisi de biz de böyle bir karar aldık. Kendisine başarılar diliyorum, dedi.
Hürriyet. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek: Transfer konusunda en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Galatasaray, Avusturya kampındaki üçüncü hazırlık maçında Çekya'nın Sigma Olomouc takımını iki sıfır mağlup etti. Karşılaşma sonrası Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek açıklamalarda bulundu. Özbek, özellikle ikinci yarı çok güzel oynadık. Oyuncularımı, hocamı, teknik kadroyu, herkesi tebrik ediyorum. Yunus da bir gol bir asist yaptı, onu da tebrik ediyorum. Aynı zamanda Avrupa'da taraftarlarımız bizi yalnız bırakmadı. Hepsine çok teşekkür ediyorum diye konuştu. Transfer çalışmaları ile ilgili ise Özbek, teknik kadroyla beraber çalışıyoruz transfer konusunda. Yeni sezon hazırlıklarımız devam ediyor. Giden oyuncularımız olacak, gelen oyuncular olacak. En iyisini yapmaya çalışıyoruz. Sezona az kaldı. İnşallah iyi bir sezon geçireceğiz açıklamasında bulundu. Gözden kaçmasın. Galatasaray iki sıfır Sigma Olomouc, maçın özeti, haberi görüntüle. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.